Efendim 15. devada Kur'ani kavramlar, yani bütün devalarda o kadar çok Kur'ani kavramlar kullanılıyor ki, yani bunların hangisini söylesek, hangisinden bahsetsek diye insan şaşırıyor. Ben şöyle bir genel bir kavramlardan kısaca bir bahsedeyim, isimlerini zikredeyim. Sonra seçtiğim bazı kavramları burada sizlerle paylaşacağım. Halik Rahim, Halik ve Rahim isimleri beraber zikrediliyor. İbad, Hazreti Eyüp, Enbiya, Evliyalar, Ehli Salahat, İbadet-i Halise, ibadet ve ibadet-i halise, Rahmani hediye, Rahman ismi burada zikrediliyor. Rahmet, sabır, şükür, şekva, ehli gafletteki gaflet tabiri ve gafiller Kur'an'da geçer. Şehit, şehadet ve dünya aşkı. Şimdi ben burada Allah'ın isimlerinin ön plana çıktığını görüyorum. Halik, Rahim, Rahman isimleri ve onun iki isminin mastarı olan rahmetin ön plana çıktığı gözüküyor. Ve bu isimlerin burada zikredilmesinin, burada zikredilen konuyla bağlantısının da ne olduğunu anlatacağım. Önce bana ayrılan sürede bunun üzerinde durmak istiyorum. Zaman kalırsa diğer kavramlara geçerim. Kalmazsa da daha sonra ileride verilecek 5 dakikada da onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi önce Halik ismi, Halik-i Rahim her ikisini beraber zikrediyor. Ben Halik'i ayrı, Rahim, Rahman ve Rahmet'i ayrı olarak değerlendirmek istiyorum. Halik ismi yaratmak anlamında halk mastarından sıfattır. Ve Allah'ın bir ismi olarak da zikredilir. Arap dili uzmanları halk kelimesinin temel manasının takdir olduğunu kabul ederler. Bu da yani ölçülü bir şekilde her şeyi yaratmak demektir aslında. Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi takdir etmesi, efendim takdir manası olması her şeyi ölçülü yaratması demektir. Dolayısıyla bir işi ölçülü ve ahenkli biçimde yapmak manasını burada ifade edebiliriz. Bu şekilde her şeyi yaratan Allah'a Halik denir. Planlı ve amaçlı, şuurlu bir şekilde her şeyi yaratan Allah manasını burada zikretmemiz mümkündür. Ana maddesi ve modeli olmadan nesneleri icat eden manası da vardır Halik'te. Ayrıca bir de bu takdir ettiği, ihtiva ettiği takdir manası nazara alınacak olursa burada şekillendirmek, mevcut ana maddeyi başka bir kalıba dökmek şeklinde bir mana da verilebiliyor halk kelimesine, ki Halik da bunu bu şekilde yani şekillendiren, mevcut ana maddeyi başka bir kalıba döken anlamına da gelebiliyor. Bu kavramla ilgili çalışma yapanların üzerinde durduğu en önemli noktalar.
Şimdi oradan Rahman ve Rahim isimleri ve rahmet kelimesinin anlamına geçmek istiyorum. Sözlükte merhamet etmek, severek ve acıyarak korumak anlamındaki rahmet, ruhum, merhamet kökünden türeyen Rahman kelimesi. Rahman kelimesi şefkat ve merhamet eden, acıyan demektir. Şimdi kelimenin kök manasında yufka yürekli olmak, yani rahmet kelimesinin, merhamet kelimesinin kökünde yufka yürekli olmak, acımak, birinin üzüntüsüne ortak olmak gibi beşeri duygusal unsurlar bulunmaktadır. Dolayısıyla bu rahmet kelimesi, merhamet kelimesi Allah'a nispet edildiğinde sonsuz merhametiyle lütuf ve ihsanda bulunan şeklinde buna anlam verilir. Yani haşa insan gibi acır, acıma duygusu vardır. Acır, ondan sonra bu acı elemini, bu elemi ortadan kaldırmak için iyilik yapar denmez Cenab-ı Hak hakkında, o insanlar hakkındadır. Allah hakkında kullanılınca bu noksanlık olur bu manada kullanırsak biz. O yüzden Allah'ın doğrudan duyarı lütuf ve ihsanda bulunmasını ifade eder. Bu kelimenin kökenindeki merhamet. Hem Rahman hem de rahmet kelimesinin kökü aynıdır. Rahmet ve merhamettir ve bu şekilde manalara gelebiliyor. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de rahmet kavramı Tevrat'a, Kur'an'a, Hazreti Peygamber'e ve insanlara nispet edilmiştir. Allah'a izafe edilen rahmet kavramı 119 yerde fiil kalıbında, 92 yerde rahmet şeklinde geçmektedir mastar olarak. Rahman ismi 57, Rahim ismi Hazreti Peygamber'e nispet edildiği efendim bir yer hariç 114 yerde tekrar edilmiştir ki Kur'an-ı Kerim'in ana kavramlarından olduğu gözükmektedir. Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismi, Rahim ismi ve bunların mastar olan rahmet. Çok sayıda ayetlerde zikrediliyor. Allah'a nispet edilen rahmet kavramının yer aldığı metin bağlamlarında iman, İslam, nübüvvet, Kur'an, mağfiret, cennet gibi manevi, yağmur, rızık, çeşitli nimetler gibi maddi lütuf ve ihsan karşılığında kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu rahmetin ve Cenab-ı Hakk'ın da bütün bunları veren, yaratan manasında Rahman ismini kullandığını ifade edebiliriz. Rahman ve Rahim isimleri efendim hadis-i şerifteki Esma-i Hüsna listelerinde yer almaktadır. Bunu İbn-i Mace ile Tirmizi'nin kitaplarında görebiliriz. Efendim Rahman ve Rahim isimleri aynı mıdır, farklı mıdır? Bunu müfessirler, alimler hep tartışmışlardır. Esma-i Hüsna ile ilgili çalışma yapanlar. Kimisi aynı demiştir, kimisi farklı demiştir. Yaygın kanaat Rahman dünya hayatında herkesi, Rahim ise ahirette sadece müminleri kapsayan ilahi rahmeti ifade etmektedir. Yaygın olan kanaat budur. Ancak bir büyük ulema da, yani ulemanın bir çoğunluğu da efendim bunun ikisine böyle bir sınırlama getirmek mümkün değildir. Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismi ve Rahim isminin kökeni rahmettir. Dolayısıyla her iki dünyada da bunların tecellilerini görmek mümkündür diye bir tefsir ve izahta bulunurlar ayetlere dayanarak.
Şimdi tabii burada Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismi, Rahim ismi, rahmeti yani rahmet olarak mastar kelimesi çok fazla kullanılıyor. Bu devada da kullanılıyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de bunların karşılıkları çok fazla. Halik ismi de kullanılıyor. Peki hastalık kötü bir şey gibi gözüküyor insanlara. Bir taraftan da bu işte rahmetin kullanılması, şefkat, merhamet, lütuf, ihsan nasıl oluyor bu? Hani bu bir kötülük gibi, bir şer gibi gözüktüğü için birbirine zıt değil mi diye bir soru akla gelebilir ki halbuki Cenab-ı Hakk'ın burada Rahman ismini, Rahim ismini ve rahmetini kullanması aslında buna yüklediklerimiz manalarla alakalı bir şeydir. Buna yüklediğimiz manaları doğru bir şekilde tespit edebilirsek ortada herhangi bir şer olmadığını görürüz. Nitekim İmam-ı Gazali Maturidi'nin şer problemine bakışına paralel bir yöntem benimseyerek insan açısından şer diye nitelendirilen her şeyin içinde bir hayrın bulunduğunu, söz edilen nesne ve olaydan şerrin yok edilmesi halinde hayrın da ortadan kalkacağını belirtir ve bunun için mesela kangren olan bir organın kesilmesiyle bedenin ölümden kurtulmasını örnek verir Gazali. Hayrın bedenin selameti yani doğrudan, şerrin ise organın kesilmesi yani dolaylı bir biçimde ilahi iradeye dahil olduğunu söyler. Allah'ın Erhamür Rahim'in olduğundan şüphe edilmemesi gerektiğini fakat ilahi tasarrufun bütün sırlarına vakıf olmanın da mümkün olmadığını vurgular. Şimdi tabii burada Rahman ve Rahim isimlerinin rahmetin kullanılması Bediüzzaman Hazretleri'nin Esma-i Hüsna'ya ne kadar çok önem verdiğini biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki Esma-i Hüsna, hadislerde geçen Esma-i Hüsna hadis, efendim Esma-i Hüsna ile dua, yani insanın yaratılışının çok önemli amaçlarından bir tanesinin bu Esma-i Hüsna'yı keşfetmek, bunu anlamak, bunu idrak etmek, imanı bunları anlayıp efendim bunlar üzerinde tefekkür ederek tahkik hale getirip kuvvetlendirmek manaları Bediüzzaman eserlerinde çok geçer. Esma-i Hüsna talimine çok önem verir. Dolayısıyla Esma-i Hüsna'nın bilinmesi, nasıl dünyada tecelli ettiğinin bilinmesi, bir de insan üzerinde bu isimlerin yansımasının da bilinmesi, insanın da bu isimlerden efendim istifade ederek kendisine çeki düzen vermesi, tabiri caizse Allah'ın bu isimleriyle, isimlerinin ifade ettiği manalarla ahlaklanması söz konusudur. Bu Esma-i Hüsna taliminde İmam-ı Gazali de buna dikkat çeker özellikle. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak bu Esma-i Hüsna'nın manalarını insan üzerinde yansıtıp tecelli etmesiyle ilişkisi olduğunu söyler. Mesela Rahman ve Rahim isimlerinde kulun alabileceği nasip konusunda der ki Rahman isminden elde edilecek feyiz, kalp gözü perdeli olan kulları şefkat ve nezaketle uyarmak, Günahkarlara hakaret nazarıyla değil, merhamet nazarıyla bakmak, dünyada işlenen her günahı bir musibet kabul edip onu ortadan kaldırmaya çalışmaktır. Çünkü her masiyet onu işleyeni Allah'tan uzaklaştırır. Böylesi en çok acımaya layık olan kimsedir. Rahim isminden alınabilecek nasipse de fakirlerin ihtiyacını gidermeye gayret etmektir. Serveti ve nüfuzuyla bunu gerçekleştiremeyen kimse sıkıntıya düşenlere dua etmeli ve üzüntülerine ortak olmalıdır ifadesini kullanır. Şimdi hastalıklar ilk bakışta şer gibi görünen hususlardır. İnsanlar hastalığı tamamen kötü olarak algılıyorlar genel olarak baktığımızda. Bu algıda zihinlerde biraz önce ifade ettiğimiz soruyu ortaya çıkarıyor. Acaba hastalık bu kadar sonsuz merhamet ve şefkati bulunan Allah'ın bu şefkatine de nasıl uyuyor? İşte Bediüzzaman'ın hem Halik, hem Rahim hem de Rahman isimlerini kullanması ve onların mastarı olan rahmeti kullanması, bu son iki ismin mastarı olarak rahmeti kullanması bunun cevabını veriyor. Halik isminin fiil olarak kullanıldığı bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Allah yarattıklarını en güzel şekilde yaratandır buyurmaktadır. Efendim, yani ellezî ahsene kulle şeyin halakahu ayeti kerimesidir bu. Cenab-ı Hak yani yaratma sıfatını fiili olarak zikretmiştir burada. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın bu ayeti yorumuna göre yaratılan her şey güzeldir. Bir şey ya bizzat güzeldir ya da dolayısıyla güzeldir. Şer olarak görülen birçok hususta külli hayırlar söz konusudur ki Gazali'nin fikirleriyle de bu Kur'an yorumu uyuşmakta. Rahim ve Rahman ismi de Yüce Allah'ın sonsuz merhamet ve ihsanını ifade etmektedir. Hastalıklar görünüşte şer gibi olsa da şer gibi görünen şeyin hayır yönleri bulunmaktadır. Hastalıkların hayır ve güzel olan yönü dünya bakımından insanı olgunlaştırması, kemal erdirmesi, sağlığının daha iyi olması gibi hususlardır. Ahiret bakımından ise hastalığın insanlara ölüm vasıtasıyla ahireti hatırlatmasından ibadet ve iyilik yapmaya teşvik etmesidir. Dolayısıyla hastalığın efendim Cenab-ı Hakk'ın merhametine aykırı olduğunu söylemek ya da bütünüyle şer olduğunu söylemek şu açılardan bile baksak mümkün değildir. Yani Cenab-ı Hakk'ın bu isimlerinin burada zikredilmesi de aslında hastalıkların şefkat ve merhamete aykırı olmadığını, uygun olduğunu bize tam aksini ifade etmektedir. Diğer taraftan hastalıklar,
Hocam değil mi?
tamam hocam toparlayalım.
Toparlayabiliyoruz değil mi?
Diğer taraftan hastalıklar günahları olanların günahlarına kefaret, günahları olmayanların da derecelerini yükseltmesi anlamına gelir. Bu yüzden ahirette insanı cennete götürecek ve derecesini yükseltecek olan bir hastalık Allah'ın rahmetine uygundur. Tam merhametinin gerektirdiği bir şeydir aslında. Onun rahmeti bunu gerektirmektedir. Bu yüzden Bediüzzaman en çok musibet ve hastalıklara maruz kalanların peygamberler ve sonra da evliyalar ve benzerler olduğu hadisi zikrettikten sonra Hazreti Eyüp peygamber gibi peygamberleri zikretmek, hatırlatmakta ve onların hastalıkları bir hediye-i rahmaniye, Halik-i Rahim'in rahmetinden gelen ameliyat-ı cerrahi olarak gördüklerini zikreder. Demek ki peygamberler hastalıkların hayır yönlerini görmüşler ve bizlere de göstermek istemişlerdir. Halk yani halkın, yani halk yaratma mastarının da Halik ismi bu mastardan türetilmiştir zaten. İhtiva ettiği takdir manası. Yani her şeyi ölçülü yapması ki bazen şekillendirmek, mevcut ana maddeyi başka bir kalıba dökmek şeklinde diye bir manasından bahsetmiştik. O halde Yüce Rabbimiz Halik ismiyle hastalığı verdiği insanı dilediği gibi şekillendirmiş olmakta. Bu ismin zikredilmesi bize bunu hatırlatıyor. İnsanı başka bir kalıba dökebilir Cenab-ı Hak ve insana vücudunun sahibinin kendi zatı olduğu mesajını vermektedir. Mülk sahibi Allah insan vücudunda istediği gibi tasarruf etme hakkına sahiptir. Bediüzzaman başka yerde bunu para verilerek tutulan bir model misaliyle açıklıyor. Terzi modele parasını vermiştir, görevi modellik yapmaktır. Terzi modelin üzerindeki elbise istediği gibi keser biçer. Modeli neden böyle yapıyorsun demeye hakkı yoktur. Çünkü model neyin güzel, neyin çirkin olduğunu anlayacak durumda değildir. Bunu yapabilecek olan nedir? Onu tutan, ona parayı veren terzidir. Çünkü terzi en güzel olanı yapıyordur. İşte yani teşbih hata olmaz. Cenab-ı Hak da insana zaten peşin olarak ücretini vermiş ve bu vücudun kendi malı olduğunu Yüce Rabbimiz insana ihsas ettiriyor ve üzerinde istediği gibi değişiklikler yaparak en güzel hale onu aslında getirmeye çalışıyor. Bunun da farkında olunmasını biz bu 15. devada farkında olunması gerektiği mesajını anlıyoruz ve teşekkür ediyorum. Şimdi biraz önce arkadaşımızın bahsettiği ayet-i kerimede veli tabiri geçiyor. Bediüzzaman Hazretleri de burada velayet ve evliya kavramlarını kullanıyor. Ben de onu Kur'an kavramı olarak zikretmiştim. Zaman olmadı zaten. Çok güzel oldu. Dolayısıyla yani Kur'an'da bu veli, evliya gibi kavramlar da çok zikrediyor. Allah'ın dostu, Allah'ın yardım ettiği kişi, Allah'ın sevdiği kişi manasında birçok şekillerde kullanılıyor. Onu ifade edeyim. Şimdi ben bu Allah'ın isimleri işte özellikle Rahman, Rahim, Halik, o rahmet, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti gibi kavramlar üzerinde 15. devada çok durulduğunu, Kur'an'da bunların çok zikredildiğini, yüzlerce ayette zikredildiğini ifade ettim. Bir de Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ı da örnek olarak göstermesi üzerinde duracağım. Bununla bağlantılı olarak ve bitireceğim. Bediüzzaman Hazretleri ey ahu enin eden hasta diye başlıyor 15. devaya. Hastalığın suretine bakıp ah demek yerine manasına bakıp oh demek gerektiğine vurgu yapıyor. Bildiğimiz gibi.
Buna göre hastalıklar görünüşte güzel olmasa da mana olarak güzeldir. Ve eğer güzel olmasaydı Allah en sevdiği kullarına bu hastalıkları vermezdi. Sahih hadiste buna dikkat çekildiği bildiriliyor. Arkadaşlarımız zaten bu üstad da bahsediyor. Hadis kitaplarında da var bu. Ve enbiyalar Hazreti Eyüp örnek gösteriyor. Burada Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan ben kısaca bahsedeyim. Özellikle Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hani hastalığından Kur'an-ı Kerim çok bahsetmez. Çok kısa bahseder, basit bir cümleyle. Kitaplarda, tefsirlerde çok uzun bahsedilir. Bu hep İsrailiyattır bilgiler. Yani Kur'an-ı Kerim hadislerden kaynaklanmaz bu. Önemli olan iki tane duasını zikreder ayeti kerime. Her ikisinde de Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimleri ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden bahsedilmesi çok dikkat çekici. 15. devanın da ana Esma-i Hüsna'sına baktığımızda Halik, Rahman, Rahim ve onun da Cenab-ı Hakk'ın adı rahmet, rahmetidir. Yani rahmet kavramı da çok zikredilir. Bakınız ayetlerde diyor ki mana olarak Eyyub'u da hatırla, o bir zaman Rabbine doğrusu zarar bana dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Erhamür Rahimin. Aynen bu ismi Cenab-ı Hakk'ın ismini kullanıyor. Bunun üzerine diyor duasını kabul ettik ve onu yakalandığı hastalıktan kurtardık. Ayrıca katımızdan bir rahmet ve bize kulluk edenlere bir ders olmak üzere ona aile fertlerini ve onlarla birlikte bir o kadar daha verdik. Yani ayette hem Cenab-ı Hakk'ın Erhamur Rahimin diyerek Rahim ismine, merhametlilerin en merhametlisi olduğuna ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetine vurgu yapılıyor. Yine bir başka onun duasını bildiren ve dualara karşılık Cenab-ı Hakk'ın şifa verdiğini bildiren ayette de aynı şekilde efendim nezdimizden bir rahmet ifadesini kullanıyor. Cenab-ı Hak o ayeti kerimesinde ifade ediyor. Şimdi burada şunu ben belirtmek istiyorum. Bu duada özellikle Rab ismiyle beraber Erhamür Rahim'in isminin zikredilmesi çok önemli. Üstadın da orada Rahman, Rahim ve rahmeti zikretmesinden dolayı bir bağlantı var. Yani Hazreti Eyüp isminin de zikredilmesi de boşa değil. Hem Kur'an'da geçiyor ve Kur'an'da da Rahman, Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismine rahmetine vurgu yapılıyor demiştik. İşte Hazreti Eyüp Aleyhisselam efendim duasıyla durumundan şikayetçi olmamıştır. Bu duada anlıyoruz ki aslında herhangi bir şikayette bulunmuyor. Sadece halini Allah'a arz ediyor ve Cenab-ı Hakk'ın bu isimlerini kullanıyor duada. Şimdi biliyorsunuz bir ayet-i kerime var. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوا بِهَا.
Yani Esma-i Hüsna Allah'a aittir ve Allah'a o isimlerle dua edin. Kim Allah'a o isimlerle dua ediyor? Ayetlere baktığımız zaman peygamberler dua ediyor. İşte Hazreti Eyüp de bunun örneklerinden bir tanesi. Allah'ın efendim Rahim ismiyle, Erhamür Rahim ismiyle, sıfatıyla Yüce Rabbimize dua ettiğini görüyoruz. Rab ismini de zikrediyor burada. İkisini beraber zikrediyor. Tabi Rab ve Rahim isimleriyle kendi halini kötü durumdan iyi durumuna çevirecek olan gücün Allah'ta olduğunu, şeytanın vesvesesiyle ibadetine bile halel verecek hale gelen bu zararlı durumu ortadan kaldırmaya, sağlık, sıhhat, mal ve evlat gibi menfaatli şeyleri vermeye de ancak onun gücünün yeteceğini burada Cenab-ı Hak Hazreti Eyüp Aleyhisselam ifade etmiştir. Onun sabrından ve bu marifetullah merkezi duasından sonra Allah ona şifa ihsan etmiştir. Ayetlerde Rahim ismiyle Allah'a dua eden Hazreti Eyüp'ün dualarına icabet eden Yüce Allah, bunun nezdinden bir rahmet ile olduğunu hatırlatıyor. Burada
Hocam süremizi açmayalım. Süremiz.
bitiriyorum. Duanın Rahim ismiyle yapılmasının Allah'ın rahmetini celbettiğini söyleyebiliriz. Bu ayetler bize su mesajı veriyor. Bir iki cümle. Hepimiz varlıklıyken yoksul bir duruma düşebilir, sağlıklıyken hastalıklı bir hale gelebiliriz. Bu durumda şeytan da efendim insanın ve bizim yani peşimizi bırakmaz. Bu defa yoksulluk, hastalık zamanlarında Allah'a isyan etmeye teşvik eder. İşte insan bu durumda yönünü Allah'a çevirmeli. Tıpkı Hazreti Eyüp gibi isyan etmeyip sabırla karşılık vermeli. Bir taraftan da onun rahmetinin kapısını efendim şifa bulmaya çalışarak çalarken diğer taraftan sadece ve sadece Allah'a dua etmelidir. Ve Cenab-ı Hakk'ın Rab ismini, Rahim ismini, rahmetini hatırlayıp o şekilde dualarında kullanmalı. Bize de bu açıdan nasıl davranmamız gerektiğini aslında Hazreti Eyüp misalinde Bediüzzaman hatırlatmış oluyor ve teşekkür ediyor.